Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar iki nokta altı havan destesiyle oynayacağım. Yani şu anda havanların, yani havan destelerinin en hızlı destesi olabilir. Destem bu şekilde. Maçları geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz hemen maçlara geçelim. Sonra maçımız başladı. Şöyle bol şans rakibimize. Şöyle madenci atarak başlamak istiyorum. Rakip de madenciyle başladı. Tamam, iskeletler güzel hasar verecek. Şöyle bir sesini kısalım. Çok fazla sesi olduğunda oyunun sesi benim sesimi bastırıyor. Ondan kısmak güzel olur. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Özelliğini basacaktır muhtemelen. Özelliğini basarsa tamam, basmadı. Gene de havana atalım. Özellik basabilirim. Bastım özelliğine. Gayet iyi, rakip saldı mı? Hiçbir fikrim yok. Saldıysa hemen kulesini almış olalım. Tamam. Hemen bir de yan kulesini oynayalım. Ana kuleyi şu anda belki biraz zorlanırız. iki x'e kadar almış oluruz herhalde. Ben buraları hızlandırırım dostlar. Dostlar maçımız başladı tekrardan. Şöyle bir ateş ruhu atarak başlamak istiyorum. Rakibe karşı neler yapabileceğiz bakalım. Hemen havanı kurmak istiyorum açıkçası. Tam şöyle kurmuş olalım. Hayır be. Az daha ileriye kursak çok iyi olacaktı. Tamam. En azından testeye vurmuş olalım. Tamam, çok güzel. Bir tane bile vuramadı. Bayağı iyi oldu. Ona paket paket atmayacağım. İskeletlerle durdururuz herhalde. Tamam. Gayet iyi. Biraz hasar alacağız ama. Tamam, güzel. Ateş ruhu biraz vursun. Paketi bu yüzden saklamak önemli. Şöyle bir havan. İskeletler. Tamam, gayet iyi. Gördüğünüz gibi havanın, yani paketi bu yüzden saklamak her zaman önemli oluyor. Paket bayağı iş yapıyor bu arada. Oraya paket.
Şöyle bir ateş ruhu. Yarasalar, şöyle bir iskelet. Hayır hayır vurma. Ah be. Bu çok kötü oldu. Rezalet bir maç. Muhtemelen elit barbarları basacaktır. Rakipler resmen iksir deposu gibi. Yani iksirler hiç bitmiyor. Anlamadığım bir şekilde. Madenci attım. Havanda basacağım direkt. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam. Şöyle bir iskeletler. Şöyle bir tomruk. Madenciyi bastım. Bu kötü oldu biraz. Şöyle bir iskeletler. Tamam. Şöyle bir kraliçe. Özelliğini basacağım ki hiç kraliçeye dokunmasın. Ama kuleye vurdu. O da bir ayrı güzel oldu. Yani <laughs> şu an neden yanlış bir şey yaptım? Hiçbir fikrim yok. Hayır, hayır. Alma o kuleyi. Havan, nereye odaklanıyorsun havan? Bu maçımız gitti muhtemelen. Yani başka yenmenin lüzumu yok. Havanı da atalım. Kulemizi alamasın bari. Dostlar tekrardan başladık şöyle bol şans temrikimize. Bu arada az önceki maç yanlış oynadık gibi düşünüyorum. <laughs> Tamam. Ateş ruhu gene de vurdu. Rakip hala üzgün emojisi atıyor. Muhtemelen elit barbar falan basacak gibi düşünüyorum. Veyahut da başka şeyler varsa X Y gibi iskeletleri atalım. Rakip başlanmamakta ısrarlı. Başlamıyor. Hemen havana attım. Başladı tam da o anda. Hayır. Tomruk atacaktım. Paket attı yanlışlıkla. Çok yanlış oldu bu ya. Tamam, gayet iyi. Bir de yarasalar. Yarasalara vurmaz umarım. Şeyi tamam. Gayet güzel. Tamam, kuleye odaklandı. Ah be, orada özellik bastık ama özelliğin geri iadesini verdi, tamam.
Biliyordum böyle olacağını.
Şöyle bir de ateş ruhu. Hayır. Biliyordum böyle olacağını. Elit barbar basacağını zaten demiştim. Şöyle bir yarasalar. Rakip. Bakalım ne yapabileceğiz şu anda. Neredeyse aynı hasardayız bu arada. Rakip sürekli emoji atıyor. Onu kule alamazsın. Alamaz belki. Kuleye bir kere dahi vuramazsın. Çok iyi oldu bu.
Biraz bekleyelim. Bir iki kere daha havan vurursa hemen savunmaya çekileceğim. Çünkü öyle yapmak lazım. Ateş ruhunu attım. Özellik gelebilir. Tamam, özelliğe bastım hemen. Gayet iyi. Bir de ateş ruhu değil. <laughs> Rakibin ateş ruhu. Hayır. Sen ciddi olamazsın. Şöyle bir tomruk. Oraya bir iskeletler. Sen şaka olmalısın ya. Rakip <laughs> resmen ustalık gibi. <laughs> Yani bu işlerde uzman gibi rakip. Tamam, gayet iyi. Bayağı iyi oldu. İskeletler. Oraya bir yarasalar. Ateş ruhu. Havanı yanlış kurduk ama olsun. <laughs> Nasılsa yendik zaten. Şöyle bir yarasalar da hediyemiz olsun. Şöyle bol şans hem rakibimize. Madenci iskeletler attım. Tamam. Bu turu attı, iyi oldu. Umarım iki nokta altıya benzer bir deste oynamıyordur diyecektim ki. Test, test diyorum. Kıvılcım attı hemen. Havanı kuralım. Geleceğe yatırım gibi bir şey oluyor havan. Şöyle paket. Ona tomruk atmak isterdim ama tomruk atamıyorum maalesef ki. Hemen bir madenci. Yarasalar ölmesin. Tamam. Yarasaların iki tane, iki tanesi yaşıyor. Çok güzel. Bayağı da hasar verdik oraya. Rakibin çevirmesi zor olacak. Şöyle bir kraliçe. Kraliçenin özelliğine basmayacağım. Şöyle bir iskeletler. Hemen ha havan. Hayır. Bu çok kötü oldu. Şöyle bir tomruk. Tamam. Güzel vuramadı. En azından havanla bir tane vurduk. Şöyle bir iskel... Hav <laughs> yarasalar. Gayet iyi. Rakibe gülmek çok güzel olacak. Çünkü o roketi atmakla hata etti. Çok iksir zararında rakip. Havanla kuracağım. Gönül rahatlığıyla kurabilirim. Gayet iyi. Kuleye odaklandı.
Özelliğine basarsa bu arada fena gülerim. Yani <laughs> oradan kuleyi görmez herhalde. Gayet iyi. Yani bu rakip <laughs> cidden komik bir rakip. Şöyle bir iskeletler. Şöyle madenci yarasalar. Oraya bir şey harcaması gerekir. <laughs> Alev harcadı. Şöyle bir havan. Şöyle bir ateş ruhu. Oraya paket. Tamam, şöyle bir iskeletler. Gayet iyi. Sen ciddi olamazsın. Havanın attığı şeyi bile geri çevirdi. Şaka olmalı bu ya. Özelliğini hemen basalım. Gayet iyi bu arada. <laughs> Resmen rakibin <laughs> iki kulesini de alacaktık ki rakip hemen alevi de attı bu arada. Gayet iyi oldu. Yani fena sayılmaz şu anda. Lan sen şaka mısın? <laughs> Bir canı kaldı bu arada. Dostlar bu videoda bu kadar olsun. Son maç haricinde hepsi güzeldi. O bir can kalması kötü oldu biraz. <laughs> Ama gene de yendik rakibi. Umarım, umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.